Arkadaşlar merhaba. Bugün de bir demir oksitli malzememiz var. Bunun hep beraber demirini uçuracağız. Bunu ezeceğiz arkadaşlar. Demir nasıl uçuruluyor? Demiri nasıl bundan e, malzemeden arındıracağız? Hep beraber çalışacağız, hep beraber göreceğiz. Bu bir örnektir. Demir oksitli bir malzememiz. Arkadaşlar kayacımızı ezdik, hazırladık. Demirini hep beraber uçuracağız. Şöyle bir bakalım, demirini kontrol edelim. Evet var arkadaşlar. Şimdi biz bunu kısık ateşte demirini uçuracağız. Onu da izah edeceğim arkadaşlar. Şurada bir konu daha var. Bu bir demir tozu. Bunu bu şekilde uç-, uçuramayız. Bunu ancak işletmelerde, büyük işletmelerde kimyagerlerce ayrıştırılarak malzemesi, yani altın içinden alınır. Bu bir gerçek. Bunu bir, kesinlikle ve kesinlikle denemeyin. Biz yapamayız bunu. Çünkü demirle, demir tozuyla altın özleşmiştir. Bir çayla şekerin karışmasını düşünün. Aynı o şekilde arkadaşlar. Şimdi işleme geçelim. Şöyle bir eski tavam var. Bu tavayı koyduk. Borcamı koyduk. Tavayı niye koyduk? Borcama fazla tesir etmesin diye arkadaşlar. Toprağa döktük. Artık toprak diyelim. Taşlı toprak oldu. Şimdi bu malzemede şöyle bir tepkime göreceğiz. Bu malzemede ben bir zenginlik gördüm. Tepkimeyi de hep beraber göreceğiz. Tepkime verecektir. Yalnız bunu tuz ruhuyla, bildiğimiz tuz ruhuyla, asitlerle masitlerle de değil, asitlerle yaparsanız içindeki madeni uçurursunuz. Bundan da bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, tahminim doğru. Tepkime var. Bunun içinde malzeme var arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Karıştıralım. Arkadaşlar tuz ruhunu fazla koymayacağız. Üstünü açacağız. O kadar yeter. Diyeceksiniz ki nasıl anlayacağız? Bir pilavın suyu, suyu çekmesini düşünün. Aynı o şekilde olacak. Çok basit yani. Suyunu çekti pilav. Altını kapayacağız. E baktık demir var. Aynı işlemi bir defa daha yapacağız. Ondan sonra hep beraber gene temizleyeceğiz sıcak suyla. E, içindeki e, yaramaz zaten e, demir tozu bilmem ne hem incelmiş olacak, uçacak, gidecek. İçinde kalan da yıkanarak gidecek. Hafif daha şey yapıyoruz. Bu buna yeterli. Tepkime de güzel. Öbür işlemde de hep beraber göreceğiz.
Evet arkadaşlar. Tuz ruhumuz da uçtu görüldüğü gibi. Şuraya bakın tepkimeye. Bu şekilde uçuracak arkadaşlar. Demirle beraber tuz ruhu uçtu gitti. Üzerine bir yağ tabakası gibi bir tabaka geldi. Aynı bir yağ tabakası. Gördüğünüz gibi. İşte bu şekilde göstereyim size. Bir tabaka. Bunlar mineral benim tahminimce. Mineral veya demir tozu artıkları kalabilir. Tabii bunu yıkayacağız. Şu şekilde aynı bir bulgur pilavı rengini aldı arkadaşlar. <laughs> Aynı o şekil oldu. Yıkadıktan sonra hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, kurulama, e, durulama işlemini de bitirdik. Şu şekle gelinceye kadar yıkayacağız. Dupduru olacak arkadaşlar. Su kendi rengini alacak. Yani değişik konularda, değişik bilgilerde hep sizlere yardımcı olacağım. E, bu şekilde sizlere aydınlatmaya çalışacağım arkadaşlarım. E, suyun rengi burada gördüğünüz gibi. Duru hali bu. En son kurutacağız. En son işlemde mıknatısla kontrol edeceğiz. Eğer tek tük kalmışsa onu da mıknatısla alacağız. Ee, ocaklamaya ve kimyasala demirsiz malzeme alacağız arkadaşlar. Bir demir olursa malzemede emeklerimiz de boşa gider, çabalarımız da boşa gider. Ee, karıştığı zaman kimyasalda veya potada malzemeyi ayrıştıramayız, zorlaşırız yani. Zora sokarız kendimizi. Yani emek boşa, çöpe gider. Evet arkadaşlar, işte bu. Olay bu. Bu böyle su dupduru oluncaya kadar yıkayacağız. Ben e, baştan e, göstermedim çünkü video uzun sürmesin diyerekten en son aşamayı gösterdim sizlere. Kuruttuktan sonra işlem tamamlanacak. Arkadaşlar son aşamaya geldik. Malzememizi görün böyle cıldır cıldır. Evet. Demir oksiti uçurduk. Şöyle bir kontrol yapalım. Gördüğünüz gibi tek tük var, bunları da geçeceğiz. Şöyle bir geçeceğiz. Bu problem değil. Tamam mı arkadaşlarım? Ben de bilgilendirme bu kadar. Al oğlum şöyle. Şöyle hem görüşelim. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Ben Çetin Köse.